Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Erken Çocuklukta Fen ve Matematik Eğitimi 2024-2025 Final Soruları. 1. Okul öncesi dönemdeki fen etkinlikleri çocuklarda eleştirel düşünme becerilerinin gelişimine nasıl katkıda bulunur? A. Arkadaşlık ilişkilerini geliştirerek. B. Nedensellik araştırmasını teşvik ederek. C. Astronomi ve uzay bilimlerine ilgilerini artırarak. D. Yalnızca belli modellerle inceleme yapmayı teşvik ederek. E. Bilimsel gerçeklerin ezberlenmesini teşvik ederek. Cevap B. Nedensellik araştırmasını teşvik ederek. Fen etkinlikleri, çocukların olaylar arasındaki neden, sonuç ilişkilerini sorgulamalarını ve araştırmalarını teşvik ederek eleştirel düşünme becerilerinin gelişimine katkıda bulunur. 2. Bir örüntüyü genelleştirirken çocukların geliştirmesi gereken en önemli beceri aşağıdakilerden hangisidir? A. Kullanılan renkleri tanımlama. B. Altında yatan kuralı anlama. C. Ögelerin sayısını sayma. D. Örüntü dizisini ezberleme. E. Hemen sonraki ögeyi tanıma. Cevap B. Altında yatan kuralı anlama. Bir örüntüyü genelleştirmek için çocukların, örüntünün nasıl devam ettiğini belirleyen temel kuralı anlamaları en önemli beceridir. 3. Okul öncesi fen eğitiminin asıl amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Çocuklara ilkokul düzeyindeki bilgileri erken yaşta öğretmek. B. Çocukların merakını gidermek ve dünyayı keşfetmelerini sağlamak. C. Çocukların akademik performanslarını sınavlarla değerlendirmek. D. Çocuklara karmaşık bilimsel kavramları öğretmek. E. Çocukların daha zeki olmalarını sağlamak. Cevap B. Çocukların merakını gidermek ve dünyayı keşfetmelerini sağlamak. Okul öncesi fen eğitiminin asıl amacı, çocukların doğal meraklarını desteklemek ve dünyayı keşfetmeleri için fırsatlar sunmaktır. 4. Kapsayıcı bir sınıf ortamı yaratmanın kilit faktörü aşağıdakilerden hangisidir? A. Çocukların akademik başarılarına odaklanmak. B. Farklı özelliklere saygı ve anlayışı vurgulamak. C. Standartları belirlemek için yüksek başarı göstergelerine odaklanmak. D. Çatışmaları azaltmak için grup çalışmasını sınırlandırmak. E. Standart testlerle değerlendirme yapmak. Cevap B. Farklı özelliklere saygı ve anlayışı vurgulamak. Kapsayıcı bir sınıf ortamı oluşturmanın kilit faktörü, sınıftaki tüm çocukların farklı özelliklerine ve ihtiyaçlarına saygı göstermek ve anlayışı vurgulamaktır. 5. Aşağıdakilerden hangisi oyunun bilişsel gelişim üzerindeki rolü ile ilgilidir? A. Öncelikle eğlence amaçlıdır. B. Beden eğitimi ile sınırlandırılmalıdır. C. Öğrenme üzerinde önemli bir etkisi yoktur.
D. Problem çözme becerilerini geliştirmek için gereklidir. E. Yapılandırılmış öğrenmeye göre ikincildir. Cevap D. Problem çözme becerilerini geliştirmek için gereklidir. Oyun, çocukların bilişsel gelişiminde önemli bir rol oynar ve özellikle problem çözme becerilerini geliştirmek için gereklidir. 6. Erken çocukluk eğitiminde standart olmayan ölçümle başlamak neden faydalıdır? A. Standart ölçüm araçları bulunmadığı için. B. Matematiksel kavramları öğretmekten kaçınmak için. C. Somut, uygulamalı öğrenme deneyimleri sağlamak için. D. Standart olmayan birimler daha doğru olduğu için. E. Standart birimler çocukların ilgisini çekmediği için. Cevap C. Somut, uygulamalı öğrenme deneyimleri sağlamak için. Erken çocukluk eğitiminde standart olmayan ölçümle başlamak, çocuklara somut ve uygulamalı öğrenme deneyimleri sunarak matematiksel kavramları daha iyi anlamalarına yardımcı olur. 7. Aşağıdakilerden hangisi çocuklarda yaratıcı düşünmeyi ve yenilikçiliği geliştiren stratejilerden değildir? A. Çocukları drama türü oyunlara teşvik etmek. B. Zengin bir öğrenme ortamı sağlamak. C. Rehberli oyun etkinlikleri düzenlemek. D. Çocukları öğrendiklerini tekrar etmeye teşvik etmek. E. Keşfetmeyi ve sorgulamayı teşvik etmek. Cevap D. Çocukları öğrendiklerini tekrar etmeye teşvik etmek. Çocuklarda yaratıcı düşünmeyi ve yenilikçiliği geliştirmek için keşfetme ve sorgulamayı teşvik etmek, zengin öğrenme ortamları sunmak ve drama gibi oyun etkinlikleri düzenlemek faydalıdır. Ancak öğrendiklerini tekrar etmeye teşvik etmek, yaratıcılıktan ziyade ezberi pekiştirmeye yöneliktir. 8. Çocukların bitkilerin suyu nasıl kullandığını anlamaları için hangi deney yapılabilir? A. Bitkiye renkli su vermek ve yapraklarda renk değişimi olup olmadığını gözlemlemek. B. Bitkilerin yapraklarına su püskürtmek ve yaprakların su damlacıklarını nasıl tuttuğunu gözlemlemek. C. Bir bitkiye birkaç gün boyunca su vermeyi bırakmak ve bitkinin durumundaki değişiklikleri gözlemlemek. D. Bir bitkiyi sıcak bir yere, diğerini soğuk bir yere koymak ve su ihtiyacının sıcaklıkla nasıl değiştiğini gözlemlemek. E. Farklı zamanlarda bitkilere su vermek ve en iyi büyüme zamanını belirlemek. Cevap C. Bir bitkiye birkaç gün boyunca su vermeyi bırakmak ve bitkinin durumundaki değişiklikleri gözlemlemek. 9. Pianet'nin tersine çevrilebilirlik ilkesini edinmiş olan bir çocuk aşağıdaki eylemlerden hangisinde gelişir? A. Toplama, çıkarma ilişkisini görme. B. Hızlı hesaplama yapma. C. Matematiksel sembollerin ezberlenmesi. D. Karmaşık problemleri çözme. E. Yalnızca toplama işleminin anlaşılması. Cevap A. Toplama, çıkarma ilişkisini görme. Pianet'nin tersine çevrilebilirlik ilkesini edinen bir çocuk, bir işlemin tersini de düşünebilir.
Bu sayede toplama ve çıkarma arasındaki ilişkiyi, yani bir sayıyı ekleyip sonra aynı sayıyı çıkarmanın başlangıç noktasına dönüldüğünü kavrayabilir. 10. Çocukların şekillerde simetri kavramını anlamalarına en iyi şekilde yardımcı olacak aktivite aşağıdakilerden hangisidir? A. Şekilleri isimleriyle eşleştirmek. B. Kağıttan şekiller kesmek. C. Açıklamadan şekiller çizmek. D. Ayna şekil simetrisi bulmak. E. Geometrik şekilleri boyamak. Cevap D. Ayna şekil simetrisi bulmak. Çocukların şekillerde simetri kavramını anlamalarına en iyi şekilde yardımcı olacak aktivite, bir aynayı kullanarak şekillerin simetrik yansımalarını bulmaktır. 11. Mekansal yönelim ile mekansal görselleştirme arasındaki fark nedir? A. Mekansal yönelim hareketle ilgili durumları, mekansal görselleştirme sabit bir durumu anlatır. B. Mekansal yönelim iki boyutlu kavramları, görselleştirme üç boyutlu kavramları anlatır. C. Mekansal yönelim ile mekansal görselleştirme arasındaki fark çok zayıftır. D. Yönlendirme doğuştan gelen becerileri, görselleştirme öğrenilen becerileri anlatır. E. Yönelim kendini konumlandırmayı içerir, görselleştirme şekilleri hayal etmeyi anlatır. Cevap E. Yönelim kendini konumlandırmayı içerir, görselleştirme şekilleri hayal etmeyi anlatır. Mekansal yönelim, kişinin kendisini bir alanda konumlandırmasıyla ilgilidirken, mekansal görselleştirme, zihinde şekilleri ve uzamsal ilişkileri hayal etme yeteneğini ifade eder. 12. Çocukların fen ve doğa etkinlikleri sırasında edindikleri deneyimleri ifade etme biçimleri, öğrenmelerini nasıl destekler? A. Doğadaki ilişkileri görmelerine yardımcı olur. B. Tek bir iletişim şekline odaklanmalarını sağlar. C. Yapraklarla resim yapmayı öğrenirler. D. Akranlarıyla rekabet etmelerini teşvik eder. E. Yalnızca görsel hafızalarını geliştirir. Cevap A. Doğadaki ilişkileri görmelerine yardımcı olur. Çocukların fen ve doğa etkinlikleri sırasında edindikleri deneyimleri ifade etme biçimleri, doğadaki ilişkileri ve kavramları daha derinlemesine anlamalarına yardımcı olur. 13. Aşağıdakilerden hangisi küçük çocuklarla bitkilerin büyüme süreçlerini gözlemlemenin nedenlerinden olamaz? A. Bitki büyümesini gözlemleyen öğrenciler, bilimsel yöntem becerilerini kullanmayı öğrenirler, hipotezler kurar, veri toplar ve sonuçları analiz ederler. B. Bitkilerin çeşitli çevresel koşullara nasıl tepki verdiğini gözlemleyerek çocukların neden, sonuç ilişkisi kurmalarını sağlar. C. Bitkileri yakından inceleyen çocukların odaklanma becerileri gelişir. D. Bitkiler üzerinde yapılan deneyler, öğrencilere fotosentez ve solunum gibi hayati biyolojik süreçler hakkında bilgi verir. E. Bitki büyüme süreçlerini takip etmek, öğrencilere sabır ve sorumluluk duygusu kazandırır. Cevap D. Bitkiler üzerinde yapılan deneyler, öğrencilere fotosentez ve solunum gibi hayati biyolojik süreçler hakkında bilgi verir.
Küçük çocuklarla bitkilerin büyüme süreçlerini gözlemlemek, genellikle fotosentez ve solunum gibi karmaşık biyolojik süreçler hakkında detaylı bilgi vermez. Bu tür kavramlar daha üst yaş düzeylerine ve derinlemesine çalışmalara uygundur. 14. Bir nesnenin başka bir nesneye göre pozisyonunu tanımlayan terim aşağıdakilerden hangisidir? A. Konum. B. Yön. C. Yakınlık. D. Hizalama. E. Mesafe. Cevap A. Konum. Bir nesnenin başka bir nesneye göre nerede olduğunu tanımlayan terim konumdur. 15. Sayma sırasının toplam nesne sayısını değiştirmediğini belirten ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıradan bağımsızlık ilkesi. B. Kardinalite ilkesi. C. Sayı korunum ilkesi. D. Birbirine karşılık gelme ilkesi. E. Sabit sıra ilkesi. Cevap A. Sıradan bağımsızlık ilkesi. Sayma sırasının toplam nesne sayısını değiştirmediğini belirten ilke, sıradan bağımsızlık ilkesidir. Bu ilkeye göre, nesnelerin hangi sırayla sayıldığı önemli değildir. Toplam sayı aynı kalır. 16. Çocuklara çıkarma işleminin çıkarmak veya karşılaştırmak olarak anlaşılmasını öğretmek için hangi etkinlik tasarlanabilir? A. Sayı dizilerini tekrar etmek. B. Sayıları içeren hikayeler dinlemek. C. Nesneleri ayıran bir oyun oynamak. D. Eğitici videolar izlemek. E. Sayıların resimlerini çizmek. Cevap C. Nesneleri ayıran bir oyun oynamak. Çocuklara çıkarma işlemini çıkarmak veya karşılaştırmak olarak öğretmek için nesneleri ayıran bir oyun oynamak gibi somut ve uygulamalı etkinlikler tasarlanabilir. 17. Erken çocukluk eğitiminde sayı duyusu müfredatına dair aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Sayıları ezberlemeye ve tanımaya vurgu yapmalıdır. B. Sayma ve tanıma hızını önceliklendirmelidir. C. Daha fazla sayı ismi öğretmeye yoğunlaşmalıdır. D. Yalnızca aritmetik işlemlere odaklanmalıdır. E. Kavramsal anlayış ve pratik uygulamaları içermelidir. Cevap E. Kavramsal anlayış ve pratik uygulamaları içermelidir. Erken çocukluk eğitiminde sayı duyusu müfredatı, sayıları ezberlemekten ziyade kavramsal anlayışa ve pratik uygulamalara odaklanmalıdır. 18. Eğitimciler, okul öncesi çocuklara hacim kavramını nasıl etkili bir şekilde öğretebilir? A. İlkokula kadar konuyu erteleyerek. B. Ölçme sürecini basit karşılaştırmalarla sınırlı tutarak. C. Farklı boyutlardaki kaplarla pratik etkinlikler yaparak. D. Sadece teorik açıklamalara odaklanarak. E. Sadece standart ölçü birimlerini ve ölçme araçlarını kullanarak. Cevap C. Farklı boyutlardaki kaplarla pratik etkinlikler yaparak.
Eğitimciler, okul öncesi çocuklara hacim kavramını farklı boyutlardaki kaplarla, sıvı veya kum gibi materyallerle pratik etkinlikler yaparak etkili bir şekilde öğretebilirler. Bu, çocukların somut deneyimler yoluyla kavramı anlamalarını sağlar. 19. Aşağıdakilerden hangisi erken çocuklukta hava ile ilgili deneyler yaptırmanın öğrenme hedeflerindendir? A. Hava durumu modellerini anlamak. B. Atmosferin katmanlarını incelemek. C. Çocukları ileri fiziğe hazırlamak. D. Farklı gazlar hakkında bilgi edinmek. E. Havanın yer kapladığı bilgisini kavramak. Cevap E. Havanın yer kapladığı bilgisini kavramak. Erken çocuklukta hava ile ilgili deneyler yaptırmanın temel öğrenme hedeflerinden biri, havanın bir madde olduğunu ve yer kapladığı bilgisini çocuklara kavratmaktır. 20. Erken çocukluk eğitiminde belgelemenin önemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yalnızca çocukların kendi değerlendirmesi içindir. B. Öğretmen gözleminin yerini alır. C. Yalnızca idari amaçlar için önemlidir. D. Yalnızca ebeveynlere raporlamak için kullanılır. E. Çocukların öğrenme ve deneyimlerini yansıtır. Cevap E. Çocukların öğrenme ve deneyimlerini yansıtır. Erken çocukluk eğitiminde belgeleme, çocukların öğrenme süreçlerini, deneyimlerini ve ilerlemelerini gözlem, fotoğraf, çizim gibi çeşitli yollarla yansıtır ve bu sayede öğrenmenin görünür olmasını sağlar. Testi yapmak için videonun altındaki linke, yani Lolonolo'ya tıklayarak kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.